Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nuri Saltan, kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün Çanakkale'nin Gelibolu ilçesindeyiz. Serkan abimizin yanına geldik. Kendisi 300 tane tavuk alıp şöyle şirin bir çadır kurdurup bu işe başlamış. İlk önce seni bir tanıyalım, ondan sonra da videomuza başlayalım abi.
Evet, benim ismim Serkan, Serkan Gül. 1983 İstanbul doğumluyum. Yaklaşık bundan 15 ay önce İstanbul'da ikamet ediyordum ve bir keskin bir karar alıp kendi memleketim olan Gelibolu'ya yerleşmeye karar verdik ailece. Sonra burayı aldık. Burası 300 metrekare bir yer. Evime yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Çok yakın bir yer.
Çok güzel.
Sonra çocukluk demeyeyim de yani bu özellikle bu pandemide senin videolarında bu tavuk işini çok izledik biz.
Evet.
Yani yapabilirim evet.
Yapabilir miyiz? Aynen.
Bir de hani nasıl yaparız, nasıl ederiz dedik. Sonra bu videolar bize birazcık açıkçası öncü oldu.
Evet.
Bunun neticesinde böyle bir şey kurmaya karar verdim ama kurarken tabiri caizse gözüm kapalı kurdum yani. Hani ne olursa ya dedim ki en fazla tavuğumuz gider dedim ama yaptım mı yaptım kardeşim, aklımda kalacağını dedim.
Ne olursa olsun. Kazanamasak da olur, kazansak da olur. Evet.
Böyle girdik. Hamdolsun ben çok değişik bir şeyle girdim. Benim tavuklarım Ligorin.
Evet.
Normalde senin videolarında hep böyle Lohmann Brown görürüz.
Aynen abi. Ataks görürüz.
Atax görürüz. Ama Brownie fazla Ligorin görmedim.
Evet. Ligorin bizim bölgede şimdi yapanlarda yok abi. Nedeni ise dayanıksız diyorlar. Birkaç kişiyle ben yorum yaptım, konuştum.
Hı hı.
Kimi hep şikayetleri dayanıksız, yumurta veriminde sıkıntı yaşadım diyorlar işte bazıları. Bundan dolayı hep güçlü tavuk, dayanıklı tavuk Ataks'ı tercih ediyorlar. Bir de yumurta büyüklüğünden dolayı Lohman